TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tümümüzle devam ediyor ve hepinizin çok yakından tanıdığı ayak dediğimiz zaman, podoloji dediğimiz zaman akla gelen ilk isim sevgili Şeyma Gümüş, podoloğumuz burada. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Buraya her geldiğimde daha böyle güzel bir enerjiyle gelmiş oluyorum.
Evet, enerjiniz hep çok çok iyi.
Ne kadar güzel.
Bu arada ayak sağlığı deyince gerçekten de akla gelen isim oldunuz. Bir de çok çok şey öğrettiniz yani gerçekten. Ben çünkü podolojiyi daha önce bilmiyordum.
Değil mi?
Yani gerçekten açık ve net bilmiyorduk. O kadar çok şey öğrendik ki öğrenmeye de devam ediyoruz. Bugün de tekrardan ekranı yeni açan seyircilerimiz için podolog kimdir ve neler yapar diye ilk o sorumuzla başlamak istiyorum.
Tabii ki. Podologlar ayak sağlığı üzerine üniversitede 2 yıllık sağlık yüksek meslek yüksekokullarından mezun olmuş kişilerdir. Yani ayaklarınızdaki tırnak problemleriniz neler? Batık tırnak, sararmalar, mantarlı tırnak ya da nasır problemleri, mantarlı tırnak problemleri, bası problemleri, bunlarla alakalı bütün her şeyi bize sorabilirsiniz. Çünkü bütün her şeyi ayrıntılarıyla üniversitede öğreniyoruz.
Ne kadar güzel.
Maalesef Türkiye'de de çok fazla üniversitelerde yok. Şu an 5-6 tane üniversitede olduğu için kişi sayımız da az. O yüzden birçok kişi bilmiyor. Ama işte ayak problemleriniz olduğunda, tırnak problemleriniz olduğunda, bası problemleriniz olduğunda direkt bize gelebilirsiniz podologlara.
Ne kadar güzel. Çok merak edilen bir soru var, onu sormak istiyorum. Kişiye özel tabanlık nedir?
Kişiye özel tabanlık aslında hep şu var bizde. Ya ben tabanlık kullanıyorum diyorlar bana gelenler. Hazır almışlar dışarıdan. Diyor ki hayır, benim ayağıma özel aldım. Çünkü işte sporcuyum ben. Sporcu tabanlığı vardı, onu aldım. İşte ayağımda topuk dikeni vardı. Topuk dikeni için bir topuk için bir silikon ortez aldım. Bunu kendim için aldım zannedip kendilerine özel olduklarını düşünüyorlar.
Hmm.
Aslında bunların hepsi standart. Kişiye özel tabanlık, ortez protezcilerin size özel ayağınızın tamamen o bası problemi nedir onu kontrol ederek yaptıkları özel malzemelerden yapılmış kişiye özel tabanlıktır. Bununla birlikte sadece ayak bası probleminizi değil, bütün postürünüzü kontrol ediyor olmamız lazım.
Hmm.
Yani aslında biz sizin ayağınızı incelerken postürünüzdeki problemleri de göz önüne alıyoruz. Yani eğer bası probleminiz varsa ilk sorduğumuz şey mesela diz ağrınız var mı? Bacak ağrınız var mı? Eğer yaşı ilerlemişse fıtığınız var mı? Gençlerde bu çok fazla fıtık problemleri gözükmez. Hele ki bir de zayıfsanız gözükmez. Ama belirli bir dönemden sonra hamilelik dönemlerinde bayanlarda, erkeklerde işte belirli bir kilo fazlalığı olduğu zamanlarda bu sefer fıtıklar daha fazla meydana gelebiliyor. Çünkü dengemiz bozuk aslında.
Hmm.
Ya da eğer bir bası probleminiz varsa skolyozunuz, kifozunuz, lordozunuz olabilir. Bunlar da işte omurga eğriliği olabiliyor. Farklı farklı. Hani bunlar daha çok aslında Daha ileri seviyede biz podologlar olarak bunu sadece fark ettirmeye çalışıyoruz. Yani siz bize geldiğinizde sadece insanlar şöyle düşünüyor: batık tırnağım var, ben podoloğa gitmeliyim değil de siz bize kapıdan içeriye girdiğinizden itibaren nasıl yürüyorsunuz?
Hmm.
Nasıl adım atıyorsunuz? Bacak aralığınız nedir? Yürüme bası adım aralığınız nedir? Postürünüz düzgün mü? Dik mi yürüyorsunuz? Birinin yardımına ihtiyacınız var mı? Hepsini gözden geçiriyoruz. Ve dikkat ettiğimiz kadarıyla da eğer bir bası probleminiz varsa, bir kifozunuz, bir skolyozunuz, bir postürde de bir sıkıntı olduğunu görüyoruz.
Hmm.
Ya da sadece bir ayağa baktığımda mesela nasırlardan bunu görebiliyoruz. Ayağın ön tarafında nasır varsa diyorum ki bu çocuk daha yürümesini görmeden biraz daha ağırlığını öne vererek yürüyor.
Hmm. Evet.
Belki de şu şekilde. Ya da kızlarımızda da bu oluyor. İşte gençlik zamanında çocuğu olanlar, kızları olanlar, erkeklerde de var ama parmak ucu daha böyle yürüyüp boyumu uzatayım mantığı olabiliyor.
Hmm.
Erkeklerde futbol oynarken ki çocuklukta kapının önünde oynadığımız futbol oyunları bizim yine postürümüzü değiştirebiliyor ve bunun farkında olmuyoruz. Her zaman çocukluktan toparlamamız gerekir. İşte bu kişiye özel tabanlıkta da nedir dediğimizde sizin asıl postürünüzü düzeltecek bir malzeme.
Hmm.
İşte birçok malzeme genellikle EVA kullanılıyor ama birçok ortez protezcilerin kendine özel malzemeleri var. Bunlarla birlikte kullanıyoruz. Nasıl bizimle çalışıyorsunuz? Biz sizin analizinizi yaparız. Ayrıca bası analizinizi yaparız. Ayağınızdaki probleminiz nelerdir? Bunları ortez protezcimizle paylaşırız. Her şeyini anlatırız. Ortez protezcilerimiz size özel tabanlık yapar. Ya da biz yaparız. Bizim de yaptığımız farklı malzemeler var gibi. Ya bir sürü çeşitleri var aslında.
Evet.
Hı hı. Peki bu tabanlığı kimler kullanmalı? Yani durumlara göre tabii değişiyordur da.
Evet, ya genellikle futbolcular, hani kesin kullanması gereken kişiler, futbolcular ki zaten onlar biliyorlar, hatta futbolcularla burada hani profesyonel futbolcular ayda bir nereden baksan hani sürekli tabanlık değiştiriyorlar, sürekli analiz ediliyorlar, sürekli futbolcularla.
Hı hı.
Basketbolcular keza yine, çünkü onların ayakkabı tarzları da farklıdır.
Hmm.
O yüzden çok fazla bilekten hareketleri var, çok fazla kontrole ihtiyaçları var. Basketbolcular muhakkak tabanlık kullanmalılar. Yani problemi olsun olmasın sürekli tabanlık bilgileri olması gerekiyor. Nasıl ayakkabı kullanmaları gerektiği bilgisi olması gerekir.
Bir şey dikkatimi çekti. Eski bir manken olarak hani biz de yürüme mesleğiyle alakalı.
Tabanlık kullanan arkadaşlarım vardı. Şimdi eskiye gidiyorum böyle ama çok mantıklı bir şey evet, yani o tabanlık. Çünkü bizde postür çok önemli. Yani duruş vesaire çok önemli modellikte.
Hmm.
Modellerin de kullanması gerekir diye düşündüm şu anda tabanlık.
Evet, kesinlikle. Neden? Mesela bizim model hastalarımız da var, danışanlarımız da var.
Evet.
Çıplak ayakla da yürüyorsunuz. Yani siz çıplak ayakla da yürüdüğünde şimdi her yerine bakmak zorunda model.
Tabii.
Hmm.
Sadece yüzüm, kaşım, vücudum mükemmel olsun değil.
Tabii bir bütündür.
Ayağında da bası problemi olduğunda bu sefer ayağında tırnak problemleri olabiliyor, nasır problemleri olabiliyor, dengesini tam sağlayamayabiliyor. O yüzden de kesinlikle modellerle de çalışıyoruz biz. Yani kendileri zaten bizi bulup gelmek istiyorlar bu sorunları çözmemiz için.
Doğru.
Yani biz hadi bir şekilde kapatabiliyoruz, saklayabiliyoruz ama onların işi gereği her şekilde <laughs> mükemmel
Evet.
Evet.
olmak zorundasınız yani siz.
Tabii.
Bir de tabanlık kullanım sonrası bacak ağrıları oluyormuş. Bunun nedenlerini açıklayabilir miyiz?
Hı hı. Ya aslında bu konuya çok da değinmek istiyorum. Çünkü çok fazla danışanımız var ya da işte tabanlık alıp sonrasında kullanmak istemeyenler var.
Hmm.
Buradan şunu örnek veriyorum ben herkese. Diyelim ki gözleriniz bozuk ama bunun farkında değilsiniz. Ki keza benim öyleydi. Gözlerimin hafif bozulduğunu hiç fark etmemiştim. İşim gereği bir muayeneye gittim ve doktorum bana gözümün hani çok ileri seviyede değil ama 0.75 derecede bozulduğunu söyledi. Çok şaşırdım. Ben gayet iyi görüyorum çünkü yani. <laughs> Peki dedim, hadi gözlük verdi. İyi böyle şekilli şukulu bir tane gözlük aldım. Taktığımda inanamadım. Renkler daha net, yazılar daha net. Yani öncesinde hiçbir şekilde fark etmiyordum.
Değil mi?
Ya bana göre gayet iyi görüyorumdu.
Evet.
Tabanlık da aynı şekilde ve bana doktorum şunu söyledi. Şeyma Hanım, eğer gözlüğü hemen bugün bütün gün takarsanız baş ağrısı yaşayabilirsiniz.
Hmm.
Yavaş yavaş gözlerinizi alıştıracağız. Tabanlık da aynı şekilde.
Aynı şekilde.
Şimdi düşünün ki postürünüzde hafif, bunlar milimetriktir. Tabanlık çok çok önemlidir. Aynı gözdeki o milimetrik gibi düşünün. Herhangi küçük bir yanlış hareket ya da yanlış bir postürdeki o, çünkü ortez protezciler bunu minimal yapıyorlar.
Ayarlıyorlar.
Bunda da baktığınız zaman ne oluyor? Düzgün yaptığında zaten böyle öne doğru yürüyordum. Bacaklarım öne doğru içe basan ayaktı ya da daha fazla pes kavusu olan, yüksek arka olan bir ayaktı. Bir anda düzeldim. Normal olarak hiç çalıştırmadığınız kaslarınızı çalıştırmaya başlıyorsunuz.
Hmm.
Aynı bu ilk spora gittiğiniz gün gibi düşünün.
Evet.
Ne oluyor? Tekrar farklı kaslarınızı çalıştırdığınız için ayak ağrılarınız oluyor. Ne yapacağız? Eğer tabanlık aldıysanız daha önce herhangi bir yerden hiç önemi yok. Bunun bilgisini almak lazım. Bazen unutuluyor çünkü bunu söylemek.
Hmm.
Eğer tabanlık aldıysanız evinizde varsa ilk birkaç gün evinizde giyin. Evinizde giyin, dolaşın, dışarıda dolaşın. Birkaç saat tabanlığı veriyoruz, diyorlar ki ben bugün 3 saat yürüyeceğim. Yapma. Sonrasında diyeceksin ki bu tabanlık bozuk. Bu tabanlık benim bacağıma ağrı yaptı. Kimse ağrı çekmek istemez. Aa, bu bacağıma ağrı yapıyor diyecek, bırakacak. Çünkü zaten bu zamana kadar kullanmamıştım. Şimdi kullansam ne olur kafası var. İşte bunun da cevabı hep diyorlar ki ben şimdi tedavi olacak mıyım diyorlar bir de. Hani iyi tabanlık kullanıyorum o zaman her şeyim düzelecek. Ne kadar kullanmalıyım? Tabanlık sadece çocuklarda 12-13 yaşa kadar, tam net bir şey söylemeyeyim yanlış olur ama belirli bir döneme kadar, yani bu 10-14 yaş diyebilirim belki, bunu daha iyi ortopedistlerimiz doğru söyler, benim söylemem doğru olmaz ama belirli bir yaşta tedavi süreci vardır. O belirli süreçten sonra, o kemiğin daha toparlanması sürecinden sonra mantığımız şudur: postürünüzü düzeltmek, yukarıyı toparlamak ve herhangi bir fıtık problemi, herhangi daha farklı ağrılar, diz problemleri, mesela ayak burkulması çok yaşarlar.
Oturması. Peki süre ne mesela? Yani gençlerde evet bu başka bir evresi var bunun ama ilerleyen yaşlarda taban kullanım süresi ne kadar olur? Devamlı mı olur yoksa
Hep, hep. Yani sürekli kullanmak zorundasınız.
az önce gözlük örneği olduğu gibi değil mi?
Tabii yani gözlüğü size verdiği zaman işte sen bunu 2 ay kullan, sonrasında gözlerin küçülecek, biz değiştireceğiz, gözün temizlenecek diyemiyoruz.
Doğru, doğru.
İlerleyebiliyor. Biraz evet ona göre, çünkü bunu kullanacaksınız ki daha rahat yürüyebilirsiniz, konforunuz daha iyi olsun. O kadar bazen böyle dışarıda video çekesim geliyor. Spor ayakkabı giymiş ya da topuklu ayakkabı giymiş kim olursa o kadar içeri basıyor ki onunla yürümeye çalışıyor. Aslında tabanlık kullansa o içeri basan dümdüz ayak ya, şuraya kaldırıp yürüse o kadar rahat yürüyecek ki inanılmaz bir ayakkabısı ki bana geliyorlar mesela, diyorlar ki ben ayda bir ayakkabı değiştiriyorum çünkü ben içeri bastığım için ayakkabım yamuluyor. Ne oluyor? Sürekli ayakkabı alıyorlar. Diyorum ki yani şu tabanlığı alsan aslında düzelecek. Şimdi biz yeni bir cihaz getirdik yurt dışından. Bütün dünyada var bu cihaz. Şimdi benim anlattığım ortez protezcilerin yaptığı tabanlık statik tabanlık. Bazı insanların ki biliyorum birçok kişide de vardır. Tabanlığı aldım ama ayakkabıma girmedi, ayakkabılarımı atmak istemiyorum. Bu tabanlığı o yüzden kullanmayacağım diyorlar. İşte bu yüzden biz de yeni bir tabanlık getirdik. Dinamik tabanlık. Geldikten sonra hemen 10 dakika sonrasında size tabanlığınızı veriyoruz. İncecik.
Ayakkabınızın içine sokuyorsunuz. Bütün isterseniz nubuk ayakkabı giyin, şu anki giydiğiniz ayakkabı giyin. Asla içinde şişme yapmıyor, ayakkabınızı küçültmüyor, numara değiştirmek zorunda değilsiniz. Sadece almanız gerekeni alıyorsunuz. Bunu hem 10 dakikada vermiş oluyoruz, hem seçiyoruz. Çoğunlukla artık sporcularımız da, futbolcularımız da bu tabanlığı kullanıyor. Bunu tercih edebilirsiniz.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Süremiz doldu ama çok su gibi aktı gitti.
Evet, daha çok anlatacak şey vardı.
Evet.
<laughs>
Bir oturum daha mutlaka yaparız sizinle. Gerçekten çok keyifli oldu yeni bilgilerle birlikte. Çok sağ olun.
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tümümüzle devam ediyor. Konuğumuz podolog Şeyma Gümüş'tü. Ayak sağlığı üzerine kendisiyle oturumumuz oldu. Çok da keyifli geçti. 8'de kalın, bizden ayrılmayın.
Bizimle kalın.